Hiçbirinin bir sözü ya da küçücük bir davranışı tüm gününü mahvetti mi? Bir bakış, bir mesaj, bir ihmal ve bir anda iç huzurun yerle bir olur. Peki hiç düşündün mü? Neden birinin davranışı senin tüm ruh halini bu kadar kolay alt üst edebiliyor? İşte gerçek. Kimse senin duygularını kontrol edemez. Sen kapıyı açmadıkça kimse içeri giremez. Marcus Aurelius bunu çok net söylemiş. Zihnin üzerinde gücün var. Dışarıda olup bitenler üzerinde değil. Bunu fark ettiğinde gerçek gücü bulursun. Bu video tam olarak bununla ilgili. Öfkeni, kırgınlıklarını, stresini, hatta o ani çöküşlerini nasıl kontrol edebileceğini göstereceğim. Yani basitçe, artık hiçbir şeyin seni sarsamayacağı bir zihne nasıl ulaşırsın? Eğer hazırsan, bir stoacı bilge gibi yaşamayı öğrenmeye şimdi başlayalım. Birinci tepkilerin senin seçimin. Birisi seni eleştirdiğinde, seni küçümsediğinde ya da sinir eden bir şey söylediğinde içinde bir şey patlar, değil mi? Kalbin hızlanır, düşüncelerin karışır. O an sadece karşılık vermeyi düşünürsün. Ama dur bir saniye. Şunu fark ettin mi hiç? Seni asıl yoran o kişinin söylediği değil, senin o söze verdiğin tepki. Epiktetos bunu yüzyıllar önce çözmüş zaten. Bizi rahatsız eden olaylar değil, o olaylara dair düşüncelerimizdir. Şimdi bunu biraz açalım. Diyelim ki patronun toplantıda sana ters bir şey söyledi. Belki de yanındaki arkadaşın bir şaka yaptı ama sen ciddiye aldın. Ya da sevgilin sana sert çıktı. O an ne oluyor? Beynin hemen alarm veriyor. Sana saldırıyorlar, savun kendini ve sen de hemen harekete geçiyorsun. Mesaj atıyorsun, açıklama yapıyorsun, belki karşılık veriyorsun. Ama gece yatağa yattığında hala o konuşmayı düşünüyorsun. Tekrar tekrar senaryolar kuruyorsun kafanda. Keşke şöyle deseydim. Keşke böyle yapsaydım. İşte burada fark etmen gereken şey var. O kişinin davranışı sadece bir uyaran, tıpkı bir zil sesi gibi. Asıl yorgunluğu, gürültüyü, stresi yaratan senin iç yorumun. Senin o uyarana nasıl anlam yüklediğin. Bak, gerçek hayattan bir örnek vereyim. iki bin sekizde bir araştırma yapıldı. Aynı eleştiriyi alan iki grup insana bakıldı. Birinci grup eleştiriyi kişisel bir saldırı olarak algıladı ve stres hormonları arttı. İkinci grup ise bu sadece bir geri bildirim diye düşündü ve hiçbir fizyolojik stres belirtisi göstermediler. Aynı olay, iki farklı tepki, iki farklı sonuç. Peki sen ne yapacaksın? Birine bağırmak zorunda değilsin. Hemen mesaj atıp kendini savunmak zorunda değilsin. Uzun uzun açıklama yapmak zorunda değilsin. Bazen en güçlü tepki hiç tepki vermemektir. Çünkü asıl güç kontrolü ele almakta. Ve sen ancak kendi tepkine sahip çıktığında kontrol sende olur. Şimdi düşün, son bir haftada seni sarsan kaç olay vardı? Ve bunların kaçında asıl sorun olayın kendisi değil de senin yorumundu.
İkinci, insanlardan kendin gibi davranmalarını bekleme. Ben olsam böyle yapmazdım. Bu cümle kaç kez dudaklarından döküldü? Kaç kez içinden geçti? Arkadaşın sana bir şey vaat etti ama yapmadı. Ben olsam mutlaka yapardım. Biri sana yardım etmedi. Ben olsam kesin yardım ederdim. Patron seni takdir etmedi. Ben olsam mutlaka teşekkür ederdim. Ve işte tam burada hayal kırıklığının tohumları ekilir. Çünkü herkes senin gibi düşünmez. Herkes senin değerlerinle yaşamaz. Ve bu aslında gayet normal. Marcus Aurelius sabahları kendine şunu hatırlatırmış. Bugün bencil, nankör, kibirli insanlarla karşılaşacaksın. Ama bunlar onların bilgisizliğinden kaynaklanır. Ben iyiyi kötüden ayırt edebiliyorum. Bu yüzden onlar beni incitemez. Stoacılar bunu çok net söylüyor. Bir insanın doğasına aykırı bir davranış seni şaşırtmasın. O, kendi doğasına uygun olanı yapar. Şimdi bunu biraz açalım. Diyelim ki sen her zaman sözünü tutan birisin. Söylediğini yaparsın, verdiğin sözü yerine getirirsin. Bu senin karakterinin bir parçası. Ama şimdi düşün, herkes bu şekilde yetişmedi ki. Birinin ailesi belki de hiç söz tutmadı. Belki çocukken ona verilen vaatler hep havada kaldı. O kişi için söz vermek sadece o anki durumu yumuşatmanın bir yolu olabilir. Senin için kutsal olan bir şey, onun için sadece nezaket ifadesi. Ve sen, sen kendi standartlarınla onu yargılıyorsun. Tabii ki hayal kırıklığına uğruyorsun. Gerçek bir örnekle açıklayayım. Tanıdığım bir arkadaşım vardı, sürekli patronundan şikayet ederdi. Adam hiç teşekkür etmiyor, hiç takdir etmiyor diye. Sonra bir gün patronun geçmişini öğrendik. Adam hayatı boyunca tek başına mücadele etmiş, hiç kimseden destek görmemiş biriydi. Onun dünyasında teşekkür diye bir kavram yoktu çünkü kendisine de hiç teşekkür edilmemişti. O sadece kendi bildiği şekilde yaşıyordu. Bunu anladıktan sonra arkadaşım rahatladı çünkü artık kişisel bir eksiklik olarak görmüyordu. Sadece farklı bir insan vardı karşısında. İşte stoacılık tam da bunu öğretir. İnsanlar kendi geçmişlerine, korkularına, inançlarına ve çıkarlarına göre davranır. Seninkine değil. Senin gibi olmalarını beklemek, rüzgardan yönünü değiştirmesini istemek gibidir. Olmuyor, olamaz. Peki ne yapacaksın? Beklentilerini değil, tepkilerini yönet. Çünkü beklenti seni yıkar. İçini kemirir. Sürekli hayal kırıklığı yaşatır. Ama farkındalık, farkındalık sana güç verir. Tamam, bu kişi böyle. Ben buna göre hareket ederim dediğinde artık kontrolü ele almış olursun. Şimdi kendine sor, hayatında kimlere benim gibi davranmasını bekliyorsun? Ve bu beklenti sana ne kazandırdı şimdiye kadar? Üçüncü, haklı olma takıntısını bırak. Bazen bir tartışmayı kazanırsın ama aslında kaybedersin. Çünkü huzurunu kaybedersin, saatlerini kaybedersin. Belki de o kişiyle olan bağını kaybedersin. Hani şu an geliyor ya, birileriyle tartışıyorsun, sen kesinlikle haklısın, bunu biliyorsun.
Ve o an tek düşündüğün şey, bu insan neden anlamıyor? Nasıl bu kadar kör olabilir? Ve ne yapıyorsun? Daha fazla kanıt topluyorsun. Daha fazla argüman üretiyorsun. Sesini yükseltiyorsun. Belki ekran görüntüleri atıyorsun. Belki eski konuşmaları çıkarıyorsun. Bak işte burada yanıldığını kanıtlıyorum. Ama dur bir saniye. Bu gerçekten doğruyu bulmakla mı ilgili? Yoksa kazanmakla mı? Çoğu zaman birini ikna etmeye çalışmak bir bilgi alışverişi değil, bir ego savaşıdır. Sen haklı olmak istiyorsun çünkü bu seni güçlü hissettirir. Karşındaki de haklı olmak istiyor. Çünkü yanlış olduğunu kabul etmek ona zayıflık gibi geliyor. Ve sonunda ikiniz de yoruluyorsunuz. Kimse fikrini değiştirmiyor ama ikiniz de içinizde o acı hissiyatla kalıyorsunuz. Stoacılar bunu çok eskiden çözmüş. Sessizlik bilgenin cevabıdır. Bir de Seneca'nın muhteşem bir sözü var. Öfkeliyken yapılan her şey daha sonra pişmanlık getirir. Şimdi sana gerçek bir hikaye anlatayım. Yıllar önce bir şirkette çalışan bir mühendis varmış. Adam gerçekten yetenekliymiş. İşini iyi yapıyormuş ama bir sorunu varmış. Her toplantıda, herkesin önünde patronunun yanlışlarını düzeltmeye çalışıyormuş. Hayır, öyle değil. Doğrusu şu. Aslında o rakamlar yanlış, ben size göstereyim. Teknik olarak haklıymış. Verileri doğruymuş. Ama sonuç? Adam iki yıl içinde terfi alamadı. Çünkü patron kendini sürekli küçük düşürülmüş hissediyordu. Ve bir gün o mühendis yerine daha az yetenekli ama daha az haklı olan biri terfi etti. Haksızlık mı? Belki. Ama gerçeklik bu. İnsanlar mantıkla hareket etmez, duygularla hareket eder. Ve sen onların önünde haklı olduğunu kanıtladığında aslında onları köşeye sıkıştırıyorsun. Ve köşeye sıkışan insan sana düşman olur. Şimdi düşün. Her anlaşmazlık gerçekten bir cevap bekliyor mu? Birileri sana yanlış bir şey söylediğinde her seferinde düzeltmek zorunda mısın? Birileri seni yanlış anladığında her seferinde uzun uzun açıklama yapmak zorundasın. Bazen geri çekilmek, kendini savunmamak, karşındakine susarak ayna tutmak gerçek üstünlüktür. Çünkü biliyorsun bir şeyi, senin sessizliğin onların gürültüsünden daha güçlü. Haklı olmayı değil, sakin olmayı seç. Çünkü haklı olmak sana bir tartışma kazandırır ama sakin olmak sana hayatını kazandırır. Şimdi geriye dön ve düşün. Son zamanlarda haklı olduğunu kanıtlamak için harcadığın enerji sana ne kazandırdı? Huzur mu? Yoksa sadece yorgunluk mu? Dördüncü, başkalarının sözleri senin değerini belirlemez. Birisi seni küçümsediğinde, eleştirdiğinde ya da seni tamamen yanlış anladığında içinde bir şeyler kırılır, değil mi? Belki dışarıdan sakin görünürsün. Belki sorun değil dersin ama içinde o ses başlar.
Acaba haklı mı? Acaba gerçekten ben mi yanlışım? Belki de beni böyle görüyorlarsa öyleyimdir ve işte o an kendini savunma moduna geçersin, açıklama yapmaya başlarsın. Belki sosyal medyada bir şeyler paylaşırsın. Belki başkalarına anlatırsın. Bak, o bana şunu dedi ama gerçek şu. Peki neden? Neden bu kadar etkileniyorsun? Çünkü bilinçaltında hala onaylanma ihtiyacı taşıyorsun. Ve bu çok normal. Çünkü biz insanlar binlerce yıldır topluluk halinde yaşadık. Ve o topluluğun dışında kalmak eski çağlarda ölüm demekti. O yüzden beynimiz hala şunu düşünüyor. Eğer onlar beni beğenmezse reddedilmişim demektir. Reddedilmek tehlikedir. Ama artık mağaralarda yaşamıyoruz. Ve bilge insan bunu bilir. Birinin seni yanlış anlaması senin gerçekliğini değiştirmez. Şimdi dur ve bunu bir düşün. Diyelim ki biri sana tembel dedi. Sen her gün saatlerce çalışıyorsun, sorumluluklarını yerine getiriyorsun. O kişinin söylediği söz seni gerçekten tembel yapar mı? Hayır. Peki neden canın yanıyor? Çünkü bir yerde o sözün doğru olabileceğinden korkuyorsun. Ya da belki o kişinin seni sevmediğini, saymadığını kabul etmek istemiyorsun. Ama işte asıl gerçek. Başkalarının senin hakkında düşündükleri sadece onların iç dünyasının yansımasıdır. iki bin on beşte psikolojide çok ilginç bir deney yapıldı. İnsanlara aynı kişinin fotoğrafı gösterildi. Ama her gruba farklı bir hikaye anlatıldı. Birinci gruba bu kişi başarılı bir doktor denildi. İkinci gruba bu kişi işsiz ve sorunlu biri denildi. Sonuç, birinci grup fotoğrafa bakarken güvenilir, zeki, saygın gibi kelimeler kullandı. İkinci grup ise aynı yüze bakarak güvenilmez, dağınık, sorunlu dedi. Aynı yüz, iki farklı algı. Çünkü insanlar seni göründüğün gibi değil, kendi zihinlerinde yarattıkları versiyonunla görürler. Gerçek hayattan bir örnek daha vereyim. Bir yazar arkadaşım vardı. İlk kitabını yayımladı. Bazı eleştirmenler bu harika, yılın kitabı dedi. Bazıları bu berbat, vasat bir eser dedi. Aynı kitap, aynı kelimeler, aynı sayfa sayısı. O yazar başta çok etkilenmişti kötü yorumlardan. Sonra bir gün şunu fark etti. Kötü yorum yapanların çoğu kendi yazmaya çalışıp başaramamış, hayal kırıklığına uğramış insanlardı. Onların eleştirisi aslında kitapla değil, kendi başarısızlıklarıyla ilgiliydi. Marcus Aurelius der ki, sana kötü davranan biri aslında kendine kötü davranan biridir. Sen sadece yansımasını görüyorsun. Düşün bir. Mutlu, huzurlu, içi tok bir insan başkalarını küçümser mi? Başkalarını aşağılar mı? Hayır. Çünkü onun içi zaten dolu. Ama eksik, mutsuz, içinde korku ve öfke taşıyan biri, o kendi acısını başkalarına yansıtır ve sen sadece onun hedefi olursun. Onların sözleri senin değerinle değil, onların sınırlılıklarıyla ilgilidir. Şimdi en önemli kısım geliyor. Kendi onayını kendinden almayı öğren. Bu ne demek? Sabah kalktığında aynaya bak.
Kendine sor. Ben bugün elimden gelenin en iyisini yaptım mı? Değerlerime uygun davrandım mı? Dürüst müydüm? Eğer cevap evet ise başka hiçbir onaya ihtiyacın yok. Başkalarının alkışı seni daha iyi yapmaz. Başkalarının eleştirisi seni daha kötü yapmaz. Sen kendi standartlarına göre yaşadığında artık kimsenin fikri önemli olmaz. Seneca'nın çok güzel bir sözü var. Kalabalığın alkışına bağlı olan insan, kalabalığın eleştirisinden de kaçamaz. Özgür olmak istiyorsan sadece kendi vicdanına hesap ver. Şimdi düşün. Kim vardı hayatında? Seni yanlış anladı, küçümsedi, seni olduğundan farklı gördü. Ve sen o kişinin düşüncesine değer verdin mi? Eğer verdiysen, neden? O kişi senin hayatını mı yaşıyor? Senin sorumluluklarını mı üstleniyor? Senin zorluklarını mı biliyor? Hayır. O zaman onun fikri sadece bir fikir. Rüzgarda savrulan bir yaprak gibi. Gelir geçer. Ama sen, sen kalıcısın. Sen gerçeksin. Sen kendi değerini biliyorsun. Ve o zaman kimse seni sarsamaz. Son bir soru. Kendi kendine ne zaman son kez iyi iş çıkardın, gurur duyuyorum dedin? Belki başkalarından onay beklemeden önce kendin kendini onaylamayı denemelisin. Beşinci sınır koy. Çünkü enerjin kutsaldır. Her evet dediğinde kendinden biraz daha verirsin. Bir arkadaşın aradı, derdini anlattı. Evet dedin, saatlerce dinledin. İş yerinde biri yardım istedi. Evet dedin, kendi işini aksattın. Ailen bir şey istedi. Evet dedin, yorgun olsan da yaptın. Ve bir noktadan sonra içinde kimseye verecek bir şey kalmaz. Yorgunsun, bitkinsin. Ama daha kötüsü kendini kaybetmişsin. Çünkü sen herkese evet derken kendine sürekli hayır demişsin. Stoacı bakış açısı bunu çok net söyler. Kendine hakim olamayan kimseye fayda sağlayamaz. Şimdi düşün. Uçaktaki güvenlik anonsunu hatırlıyor musun? Önce kendi maskenizi takın, sonra başkalarına yardım edin. Neden? Çünkü sen nefessizsen kimseyi kurtaramazsın. Sen düşersen kimseye destek olamazsın. Aynısı hayatta da geçerli. Gerçek bir hikaye anlatayım sana. Bir arkadaşım vardı, herkese yardım eden, hiçbir şeyi reddetmeyen biri. İşte ekstra görevler alıyordu, ailesi onu sürekli çağırıyordu, arkadaşları her sorunu ona anlatıyordu. Ve o, tamam hallederim diyordu. Sonunda ne oldu biliyor musun? Bir gün burnundan kan geldi, kalp çarpıntısı başladı, doktora gitti. Doktor tükenmişlik sendromu dedi. Vücudun artık dayanamıyor dedi. Ve o an bir şey fark etti. Herkese yardım ederken kendini yok etmişti. Seneca'nın çok güzel bir sözü var. Bir iyiliği gücünü aşan şekilde yapmak erdem değildir, akılsızlıktır. Hayır demek, kabalık değil, öz saygıdır.
Hayır demek, karşındakini sevmediğin anlamına gelmez. Hayır demek, kendini sevdiğin anlamına gelir. Hayır demek bencillik değildir. Kendini korumaktır. Çünkü eğer sen tükenirsen artık kimseye veremezsin. Ne sevgini, ne enerjini, ne de zamanını. Kendini tükenmeden korumak için sınırlarını bil. Hangi saatte uyuyacağını bil. Hangi istekleri kabul edeceğini bil. Neye gücün yettiğini bil. Marcus Aurelius şöyle der. Sen evreni değiştiremezsin ama kendi sınırlarını çizebilirsin. Ve unutma, boş bir kap kimseye su veremez. Eğer sen doluysan taşarsın ve taştığın yerde başkaları da faydalanır. Ama eğer sen boşsa ne verebilirsin ki? Şimdi kendine sor. Hayatında kaç kere evet dedin ama içinden hayır demek istiyordun? Kaç kere başkalarını mutlu etmek için kendini mutsuz ettin ve bu sana ne kazandırdı? Altıncı, başkalarının fikrinden kopmayı öğren. İnsanların ne düşündüğünü dert etmek, kendi zincirlerini kendin takmaktır. Düşün bir. Kaç kere bir şey yapmak istedin ama acaba ne derler diye vazgeçtin? Kaç kere gerçekten istediğin kıyafeti giymedin çünkü garip bulurlar diye korktun? Kaç kere bir hayalinden vazgeçtin çünkü birileri sen yapamazsın dedi ve her seferinde kendini biraz daha küçülttün. Çünkü başkalarının görüşleri senin hayatını yönlendirdi. Onlar yolunu çizdi. Onlar kararlarını şekillendirdi. Ama işin acı tarafı şu. O insanlar senin hayatını yaşamıyor ki. Onlar senin faturalarını ödemiyor. Senin sorumluluklarını üstlenmiyor. Senin geceleri içinde kalan düşüncelerini taşımıyor. Ama sen onların bir cümlesiyle kararlarını değiştirebiliyorsun. Birileri seni anlamayacak, eleştirecek, alay edecek. Bu kesin. Çünkü herkes kendi dünyasından bakar. Ve senin yaptığın şey onların dünyasına uymuyorsa onu yanlış görürler. Lao Tzu çok güzel söylemiş. Başkalarının onayına ihtiyaç duyarsan onların esiri olursun. Gerçek bir örnekle açıklayayım. Vincent van Gogh'u biliyorsun değil mi? Şimdi dünyanın en ünlü ressamlarından biri. Tabloları milyonlarca dolara satılıyor. Ama yaşadığı dönemde ne oldu biliyor musun? Kimse onun resimlerini beğenmedi. Eleştirmenler bu saçmalık dedi. Halk bu ne biçim resim dedi. Hatta kendi ailesi bile bırak şu işi, düzgün bir iş bul dedi. Van Gogh hayattayken sadece bir tane tablo satabildi. Bir tane, şimdi düşün. Eğer o başkalarının fikirlerini dinleseydi, eğer haklılar ben yeteneksizim deyip bıraksaydı, dünya o muhteşem eserleri asla göremeyecekti. Ama o kendi içindeki sese güvendi ve tarihe adını yazdırdı. Epiktetos der ki, eğer dünya seni onaylamasaydı bile doğru olanı yapmaya devam edebilir misin? İşte asıl sınav budur. Gerçek özgürlük, herkesin seni sevmesini sağlamak değil. Gerçek özgürlük, kimsenin seni yönlendirememesini sağlamaktır. Yani şu, insanlar ne derse desin, sen kendi yolunda yürümeye devam edebiliyorsun. Alkışlasalar da, yuhalasalar da, sen kendi değerlerinden sapmıyorsun. Çünkü biliyorsun ki onların görüşleri sadece görüş, senin gerçekliğin değil.
Şimdi sana şunu sorayım. Hayatında başkalarının fikrini önemsemediğinde daha mutlu olmadın mı? Belki lisedeydin, herkes bir şeye takıntılıydı ama sen umursamıyordun. Ya da bir gün artık ne derler umurumda değil dedin ve rahatladın. İşte o an özgürdün. Ve o özgürlüğü tekrar bulman gerekiyor. Çünkü başkalarının onayını beklerken hayatın akıp gidiyor ve bir gün geriye dönüp baktığında keşke onları dinlemeseydim diyeceksin. Marcus Aurelius'un güzel bir hatırlatması var. Yarın ölecekmiş gibi yaşa. Ama başkalarının sana yüklediği hayatı değil, kendi seçtiğin hayatı yaşa. Kimsenin seni yönlendirmesine izin verme. Çünkü bu hayat senin hayatın. yedi. Bırakmayı öğren kin, öfke, geçmişteki haksızlıklar hepsi sırtında taşıdığın taşlar gibidir. Ne kadar uzun süre taşırsan o kadar eğilirsin. Hani şu an vardır ya, yıllardır hatırladığım bir olay. Birinin sana yaptığı bir haksızlık ve sen o anı tekrar tekrar yaşarsın. Ama o kişi belki hayatına devam ediyor, belki seni unuttu bile. Ama sen, sen hala o yükü taşıyorsun. Bu da çok güzel söylemiş. Öfkeyi tutmak, zehir içip başkasının ölmesini beklemektir. Affetmek, zayıflık değil, özgürlüktür. Affetmek, o kişiyi haklı çıkarmak değil, kendini kurtarmaktır. Bıraktığında geçmiş seni değil, sen geçmişi yönetirsin. İşte Stoacıların öğrettiği yedi temel ilke. Bu yedi madde sadece duygusal kontrol değil, aynı zamanda zihinsel özgürlük kazandırır. Artık kimsenin sözü, davranışı ya da uzaklaşması seni sarsamayacak. Çünkü sen kendi iç dünyanı yönetmeyi öğrendin. Tıpkı Marcus Aurelius'un dediği gibi. Zihnini yöneten kaderini de yönetir. Bir sonraki tartışmada, bir mesaj geciktiğinde ya da biri seni görmezden geldiğinde sadece dur, derin bir nefes al ve kendini hatırlat. Benim duygularım benim sorumluluğum. Gerçek güç, kontrol edemediklerine tepki vermemekte saklıdır. O yüzden artık sessizliğini koru, enerjini sakın ve kimsenin davranışı senin dengesini bozmasın. Çünkü sessizliğini yöneten dünyasını da yönetir. Dostlarım, eğer bu video sizde biraz da olsa fayda sağladıysa kanala olan desteklerinizi bekliyorum. Sizin bu kanala verdiğiniz destekler ile video paylaşımına devam edeceğim. Eğer yeterli desteği görmezsem içeriklerimin faydası olmadığı kanaatine varıp video üretimini durdurmak zorunda kalacağım. O yüzden yapabileceğiniz en büyük ve en basit destek olarak kanala abone olup arkadaşlarınızla paylaşmayı eksik etmeyin. Eğer bu video işinize yaradıysa yorumlara artık sessizliğim konuşacak yazın ve kendinizi gösterin. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, stoik kalın.